Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ısınma işlemini anlatacağım. Hayatınızda olan kişiyle aranızda sıcaklık yoksa bu ısınma işlemidir. Bu kişinin size sıcaklık ve sevgiyle bağlanmasını sağlayan bir işlem. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde karşı tarafında. Bu işlemi yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında toprağa gömüyoruz. Bu işlem 20-25 gün içinde etkisini gösterecektir. Ve arkadaşlar bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Ercüment Hocam Instagram kanalında burada yazdığı gibi. Önce bakımınızı yapalım. Üzerinizde büyü, muska ya da olumsuz bir şey varsa ona göre sizlere yol gösterin. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Eğer evinizde bir muska bulduysanız ya da olumsuzluklar gerçekleşiyorsa evinizin arınması için sizlere bir işlem anlatıyorum. Bu hazırladığımız kağıdı evinizde güzel bir yerde saklayın ve evinizin içindeki bütün büyü, muska hepsi ortadan kalkacaktır. Öncelikle ekran görüntüsü alın. Daha sonra ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve bu şekilde evinizde saklayın. Aynı zamanda bana ücretsiz yıldızname bakımı yaptırabilirsiniz. Ercüment Hocam Instagram kanalından bize yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyoruz. Burada sorunun nereden geldiğini, ne şekilde olduğunu buluyoruz. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.